Herkese merhaba. kırk birinci üniteyle devam ediyoruz. Wish'in günlük hayatta daha başka nasıl kullanıldığına bakacağız. Biliyorsunuz bundan önceki iki ünitede if'le birlikte kullanımı nasıl aynı anlama gelir gibi e, kullanımlara bakmıştık. Şimdi diğer kullanımlarına bakacağız. E, yani daha çeşitlendireceğiz. E, ilk olarak iyi dilek olarak kullanımı. E, işte genellikle şans, işte sana başarı diliyorum, işte sana en iyisini diliyorum gibi e, şeylerde e, çok kullanılır. İşte I wish you luck in your exam. We wish you all the best for the future. I saw Mark before the exam and he wished me luck gibi e, durumlarda kullanılır. E, çok yaygın olarak. Ama bir eylem mevcutsa, ya umarım bunu geçersin, umarım böyle yaparsın, umarım başarılı olursun, umarım şansın olur değil de e, umarım işte sınavı geçersin gibi bir eylem mevcutsa I hope kullanmak, şu yapıyı kullanmak daha mantıklı. I hope you pass your exam. I wish'i kullanmayalım. Evet. If Type iki ile kullandığımızda present wishes'da e, şey yapmıştık. İşte keşke soruyu işte e, keşke soru cevabı bilseydim. Keşke deniz kıyısında yaşasaydım. Keşke uzun olsaydım gibi farazi durumlarda kullanıyorduk. Aynı tip iki gibi. Tip üç gibi e, geçmiş zamanda yapmadığın pişmanlığın üzerinden de kullanıyorduk. I wish I had studied harder. I wish I hadn't said that. Keşke daha çok çalışsaydım. Keşke bunu söylemeseydim gibi. Geçmişte yaşanan bir pişmanlıktan bahsederken kullanıyorduk. Zaten bunları if'le birlikte işlemiştik. Bir başka kullanım şekli could'la kullanımı. Yine ability kullanımı var. Yani could'un yaygın kullanımıyla aynı kullanım. I wish I could drive. Keşke araba kullanabilseydim. I wish I could stay longer. Keşke uzun kalabilseydim. Buradaki aslındaki en güzel kullanım ee, şikayet kullanımı. O da would'la birlikte. Ee, bakın burada resimde olduğu gibi I wish the bus would come on time for once. Şu otobüs de bir zamanında gelse bir kere. Bir şikayet kullanımı. Ee, I wish the bus would come on time. I wish my computer would stop freezing. Ya şu bilgisayarda bir donmasa. I wish people wouldn't talk so loudly. Ya bu insanlarda çok gürültü var gibi şikayet kullanımı da yaygın bir günlük hayat kullanımı. Evet, şimdi hepsini bütün örnekleri aynı e, şeye koydum. E, Boşlukları dolduracağız. Sonuna da neyle alakalı olduğunu yazdım. Hani normalde sizin anlamanız lazım. Ha, neyle alakalı olduğunu ama e, ben hani şu anda çalışma, o gösterme, çok farklı çeşitlerde kullanımını e, dan bahsetmek için bunu e, bu şekilde sonlarına ne için kullanıldığını yazdım. E, siz tabii bu örnekleri çeşitlendirebilirsiniz. Evet, kalemi açıyorum. Evet, bakın bu, bu şehirde daha çok insan tanısaydım keşke, değil mi? Günlük gün yani şu andaki durumla, yani günlük hayatla alakalı bir keşke mevcut. O yüzden de ee, burada past kullanıyoruz, değil mi? Fiilin ikinci halini. Evet, bakın ne diyor? Ya şu dışarısı da çok gürültülü. Keşke durdurabilsem. Şikayet kullanımı. O yüzden it would, keşke dursa. Evet. It would stop being so noisy outside. Evet, bakın bu sabah keşke şeyimi unutmasaydım. Bakın geçmiş keşke. O yüzden de ne kullanmamız lazım? Ee, past perfect. I hadn't forgotten. Değil mi? Tabii boşlukları keşke biraz daha uzun tutsaymışım. Ee, ne diyor bakın? I wish ee, şey keşke şeyde konuşmasan ya filmde. Şikayet kullanımı değil mi? You wouldn't talk. Evet, ability kullanımı, keşke araba kullanabilseydim. Değil mi? Bakın I wish you luck. Sana şans diliyorum. İyi dilek kullanımı. Ee, dün o kadar geç varmasaydın keşke diyor. Bir geçmiş pişmanlık, değil mi? You hadn't arrived. Keşke daha hızlı çalışsa bilgisayarım, değil mi? Bir ee, çalışsaydı bilgisayarım, bir e, şikayet kullanımı. Would work. Evet, keşke tatilde olsaydım şimdi. Günümüzle alakalı bir keşke. Orada direkt ee, ikinci halini kullanıyoruz. Simple past tense üzerinden gidiyoruz. Diğerinde geçmişse past perfect üzerinden gidiyoruz. Keşke sana doğruyu söyleseydim. Geçmişte ya- yaşanılan bir Keşke. Ay keşke yakın yaşasaydık, değil mi? Şu andaki durumla alakalı bir eee, şey eee, dilek diyeyim. Bak, we wish you all the best. Sana en iyisini diliyoruz. Yeni işin için, değil mi? İyi dilek. Evet. Evet, bakalım bakalım. Şimdi e, duruma dayalı şeyler benim için önemli. İşte diyor ki bak arkadaşının diyor dün dün işte doğum gününü kaçırdın. I wish I wish dün olduğu için geçmiş e, keşke. I had hadn't missed my friend's birthday gibi. E, otobüsün gelmesini bekliyorsun. E, otobüsün gelmesini bekliyorsun. Evet, otobüsün otobüs geç kalmış. Keşke erken gelse. Yani bir şikayet kullanımı değil mi? I wish it would eh, came come düzeltiyorum. On time. Evet. Evet, eh, şarjım bitti. I wish günlük hayatla alakalı. I wish I eh, my phone had eh, enough power. Değil mi? Keşke biraz daha gücü olsaydı gibi. You can't go on holiday this summer. Ee, bu yaz ee, gidemiyorsun, değil mi? I wish I could debilseydim. Go on holiday this summer. Ee, your little brother keeps making noise. Ee, erkek kardeşin gürültü yapıyor diyor. Ee, hemen şikayet yapalım. I wish you eh, would stop making noise. Gürültü yapmak, yapmaktan yapmayı durdursan gibi, vazgeçsen. Evet. Evet, şimdi e, yazılmış cümleleri I wish ile birlikte yapacağız. Arabam yok. Keşke arabam olsa diyelim. I wish I had a car. Evet, normal günümüzle alakalı bir keşke. Bu sabah diyor anahtarlarımı unuttum. I wish, geçmiş keşke değil mi? I wish I had forgotten my keys. I hadn't, unutmasaydım. Değil mi? Olumsuz olacak. My neighbor plays uh, loud music every night. I wish uh, they they would, şikayet değil mi? They would uh, stop making noise. Gürültü yapmak, gürültü yapmayı durdursalar. I can't speak French. I wish, bakın ability, I could speak French. Tabi bunu eee, geçmiş zaman olarak da değerlendirebiliriz. Can'in eee past'ını alıyoruz. Sonuçta aynı mantık. Eee, yine yağmur yağıyor. I wish, şikayet edelim değil mi? It eee, would stop raining. Keşke yağmur dursa. Evet. Örnekleri bitirdik. Would kullanımının günlük hayatta, düzeltiyorum, e, wish kullanımının günlük hayatta nasıl kullanıldığına baktık. İyi dilek olarak kullanıyoruz. Günümüz keşke, geçmiş keşke. E, ability olarak, e, yetenek olarak yapamama konusunda bir e, keşke mevcut. E, bir de şikayet ettiğimiz zaman kullandığımız yapı var. E, zaten if ile nasıl birlikte kullanıldığını, nasıl aynı, aynı anlama geldiğini son iki ünitede bakmıştık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.